Bir ayda sıfırdan oyun yapmak. Aa. Aa. Bunu gerçekten tek başıma yapmamalıydım. Oyun sever misin? Hayır yakalamacağım. Ortada sıçan daya, hayal arkadaşınla oynadığın saklambaç oyunlarından bahsetmiyorum. Temeli 1972'ye dayanan Pong ile beraber 40 yıldır binlerce farklı eseriyle çığ gibi büyüyüp bütün rakip piyasaların kafasına sıkmış oyundan bahsediyorum. Video oyunu. Seviyor musun? Evet. Tamam boş ver. Ben seviyorum. Daha bir yaşındayken çimene dokunmamaya başlamış ve 20 yıl içinde binlerce oyun deneyimleyen orta kilolarda bir in insanım. Çünkü oyunlar güzeldir. Film ve diziler yerine sizi gerçekten atmosfere sokabilecek. Eğer sadece LOL oynamıyorsanız sizi <laughs> büyük şeyler katabilecek devasa bir potansiyel. Hatta kanalında oyun videosu çekebilmek için okulu bırakmış 17 yaşındaki bu çocuğa soralım. Oyunlar güzel. Ve 20 yıl ardından hala oyunları seviyorum. Kaçmış olsun. Ve yeni çıkacak oyunları oynamaya sabırsızlanıyorum. <laughs> Bir dakika kaç param var? O oyunu Ne de. Oynayamıyorum. <laughs> Sanırım oyun oynamak için sadece iki yolum var. Orsan oyun, oyun yap. Oyun yapalım. <laughs> tamam bilgisayarımı trojan istemiyorum. Evet, ne yapacağımı gram bilmiyorum. Hayatımda daha önce video dışında hiçbir şey üretmedim. Ama tükettim. Yüzlerce film, dizim, kitap, müzik ve oyun. Ve hepsinin ortak bir başlama noktası var. Sanırım bu en kolay kısım. Çünkü 4 yıl önce tam da işime yarayacak bir video serisi hazırladım. Olay şuydu. Dünyada kalan son insan olduğunu fark eden sen. Sonda çıkan iki videodan birini seçerek 10 farklı sondan birini ulaşıyordun. Evet, Stanley Parable çakması. Hemen hazır. Dünyadaki son insanı oynadığımız birinci şahıs interaktif oyun. Anneni seviyor musun? Sevgi ne? Sevgi. Tamam. Nasıl yapacağım? Tema belirleyin. Yaptım. Araştırma yapın. Tamam yaptım. Oyunu planlayın. Tamam. 3. maddeyi koymadı. Koymadın mı? Bir. İki Dön dönüp baktın şimdi gülüm gülümsüyorsun. Ananız. <laughs> <laughs> tamam sıra motoru bulmakta. Derin araştırmalarım sonucu potansiyel iki motor buldum. Unity ve Unreal. Ve hangisini seçeceğimle alakalı 50 farklı makale okumak yerine kolay yoldan giderim. Tamam Unreal. Birazcık baktım ve Unreal oyun yapanlar gerçekten inanılmaz işler çıkartmış. Sanırım her şey müthiş olur. N nasıl oynuyoruz lan? Tamam oynayabilmek için yeni bir karakter yaratmam <laughs> Evet. Bu artık bir biz biziz. Ama fasulyemiz hala kalsın. Hareketi sağlamam gerek. Araştırmam bitti ve Blueprint adındaki görsel kodlama dilim Her şeyin anahtarı Mantığı basit Kutu var Bir kutu daha var Bağlıyorsun Oyun bitti Mesela oyun başladı kutusu Müzik çala bağlandım. Rus bir çocuk denklersek Olayı kapsın mı? <laughs> Tamam gereken her şeyi izledim. Zıplamak için event oluştur. Bir zıplamaya bağla. Yürüme için event. Karakterin yön vektörü. Harekete bağla. Eğilme event. Karakterin dünya konumu. Ve kapsülün yarı boyutu referansının matematiğini. Yine bak under line trace ile. Bak yine işte bak benim kafam yandı bak yine buralarda bak. <laughs> bak, <Zıplamak. gülüyor> bak, yine bak, bak, yine kafam yandı buralarda bak. Başladı yine bak. Karakter artık felç değil. Sanırım sıra etrafa yapmakta. Çünkü bomboş. küp koyabiliyormuşuz. Aynı zamanda küre konim silindir. Ve şekiller 3 eksenden tutularak büyüyor. 10.000 TL'lik İstanbul kiralık evim yapmam için bu yeterli. <laughs> Hazır. Ve işte yeni edin. Ne? Sanırım ışık lazım. Artık odamızı düzebiliriz. Eşyalar küp olmayacağı için Sketchfab ve bir bedava model sitesi buldum. Ve içinde gereken her şey var. Mobilya, bina, ağaç, faş, reçep tayyip, Oğlum oyun yapalım lan. Erdoğan. <laughs> bu an... <laughs> <laughs> sitede niye her şey var? Tamam odayı modelledim. Yatak, dolap, çekmece ve eşyalara tek sürü eklemeyi öğrendim. Ama halen bu odaya kızata... K kızatamam. Detaylandırdım. Birkaç petişe modelim, yeni dolap, bilgisayar setup'ım, tahta zemin ve duvar. <laughs> <laughs> ve hava için cam. Artık Sketchfab'dan kız modeli indirip buraya koyarım. Önümüzdeki birkaç gün salon ve banyo tasarladım ve gerçek asker yüzlekte çalışan Türk evini elde ettim. Kapıdan çıkınca boyda düşmememiz için 9 daireli bir apartman <laughs> tasarladım. Ve merdiven modelini hiçbir yerde bulamadığım için ben modelledim. Bu merdiven benim eserim. Ev apart bittim. Ama dünyadaki son insan olacaksak bir dünya olmalı. Bu bayağı zor olacak. Boş dünya atmosferini vermek için yüksek bina ve boş araba modeli ana odağımız olacak. Ev çıkışına küçük bir sokak yapıp ana yola bağladıktan sonra AK Parti ruhuyla yol yaptım. Milletin... ...biz için şehri dolduracak bütün modellerin indirip Blender geçirmek gerçekten çok zamanımı aldı. Selam. Yayın dışında birazcık maden yaptım. Ve şehri tamamen doldurdum. Ara sokaklar, bir tane park, yol işaretlerim. gökdelenler, onlarca farklı bina modelleri... Bu konsepti sanırım aykırı. Ve altı farklı gidiş yolu tasarladım. Ama görünmez duvar var. Açık dünya oyna yapamam. Kapalı dünya bizim kaderimiz. Ve içinde tek yapabildiğimiz sığır bir şekilde bomboş dolaşmak. Artık hikayeyi yapmam lazım. Olay babam son insan olmadan önceki haliyle başlamak. En mantıklı atış. Ve insanlar kendini baba yakın hissetmeli. Yani yıkık olmalı. Aynen öyle. Giriş için 6 farklı sahne yaptım. Uyanma, işeme, otobüs, çalışma, televizyon, uyuma. <laughs> Ve hepsinde yalnızız. Her gün aynı, monoton, sıkıcı hayatı yaşayan Bob. Bir sabah alarm sesini duymaz. Kestik. <laughs> 10 saatin ardından giriş hikayesini bitirdim. Artık kontrol karakterdi. Ama kontrol edecek bir, bir, şey yok. Sıra oynanış kodlamakta. E ile etkileşim için karakterin baktığı yöne ışın atarak nesneleri kontrol eden bir kod yazdım. Ve eve etkileşime geçebileceğimiz birçok farklı <laughs> etkinlik kodladım. Bilgisayar bile koydum. Ördekleri seviyorum. Evet. Stanley Parable'dan çakma damgası yememek için anlatıcı yerinde Bob konuşacak. <laughs> batarya ölmüş. Oyunu büyütmeye devam. <laughs> Gerçekten yoruldum. Hadi Yaklaşık bak, 10 adam. gündür oyunu derinlik sağlamak için farklı gidiş yollarım. Her zemine özel ses. <laughs> integer değişkeniyle her ortama girdiğimizde farklı seslendirmeler. Evet bir numaralı daha. Evet, hayır tamam çok karanlık. Ya da hayır ta tamam hadi. Ha, tamam hayır. Ve etkileşime geçebileceğimiz bir sürü şey ekledim. Apartmandaki her daireye özel bir olay bile koydum. Bakar mısınız? Ve sakın bu kapıya çok fazla tıklamayın. Şehire ise girilebilen evler. Ve birçok istirek koyup oynanışı çeşitlendirdim. Çok az zaman kaldı ve halen büyük bir eksiğimiz var. Seçimler. Hayır, 2023'te. Bu eksiği doldurmak yıllarımı alabileceği için şimdilik oyunun sonunu etkilemeyen seçim ekranları yeterli. Ama halen neden son insan olduğumuzu bilmiyoruz. Ve sadece 10 günüm var. Işık hızına geçip hikaye için bir şehir merkezi tasarladım. Dur. Sonra kimseyi göremediği için Bob'un şehir merkezine gelmesin. Ve yine koca bir hiç görmesi lazım. Oradan da yazdığım skripte göre alışveriş merkezine ve kamera odasına ihtiyacımız var. Çünkü Bob diyor ki tüm gecenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim. Ve ekler. Evet. Bizim 6 saattir uyumuyorum. 3 gün boyunca alışveriş merkezi ve kamera odasını inşa edip küçük bir bulmaca hazırladım ve kamera kayıtlarında oyun bitiyor. Ama halen çok kısa. Teneffüste başlasan zil çaldığında kredi Daha çok şey eklemem lazım. Ve YouTube videomdaki köpekten kaçmaya çalıştığımız sekans aradığımız şey. O zamanlar küçüktüm. Yeah. Tamam mı? Şehir merkezinde bir köpek <laughs> ve sadece oynamak istiyor. Bu oynanışı biraz arttırır. Model vernemasyonları indirdikten sonra köpeğin koşmasını tetiklemek için et. Köpeği deyince ölmemiz için ise hitbox koyup farklı bir kamerada jumpscare ayarladım. Ve ilginçtir ki önümüzde kocaman bir parkur varmış. Hikaye tamamen bittim. Ev, apartman, mahalle, şehir merkezim, avm ve kamera odası. Ama son gün patlamamak için oyunu egzeyle üstürüp çalışıp, çalışıp çalışmadığına şimdiden bakmam gerek. <laughs> Ekran ekran kartınız yetersiz. Nasıl, nasıl yetersiz? Lan ne oluyor? Bilgisayarım yetersiz. Bunu acilen düzeltmem lazım. Bilgisayar lazım. bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Ali adında biri buldum ve bana oyunu çalıştırmam için kasa toplayacak. Bütün parçaları dikkatlice seçmeliyiz Bilgisayara güç için Asus Thor modeli işimizi görür. <laughs> Depolama için Bir 1 TB emek SSD halleder. Remix. Adam bak ne güzel sponsorluk yapmış. Benim Asus'u fatura Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın şimdi. Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın 64 GB Trident Z5. İşlemci ise Intel Core i9 13900K. Ve huzur içinde çalışması için Rockstrix A8 sıfır soğutmam. Tüm parçaları birleştirmek için de Rockstrix Z790F anakart. Ve oyunu bitirebilmek için en önemli parça. 4080. Yaklaşık 5 kilo olup kas çalışabileceğin 3080'e göre %54 daha yüksek performans bulan Hayvani FPS değerlerini görebileceğin Yepis yeni RTX ve DLSS 3.0 teknolojisiyle Oyunuma koysaydım ışık hızına çıkabileceğim donanıma sahip Bu kasa gerçekten abartı oldu sen de benim kasamı evinde görmek istiyorsan Kutlama kısmındaki topladığım kasaya tıkla tamam. Ve 4080 sana ağır gelirse Garibanlara özel 3060'lım Bu işlemci ve ana kartı taşıyan Tamamen fiyat performansı önem veren Bir kasa topladım Garibandı Bu kasada da DLSS ve Ray Tracing kullanabilir Ve oynadığın oyunlarda muazzam gerçekçi çıkan oluşan Manzaralara büyülenip DLSS yapay zekasıyla Yüksek çözünürlükte yüksek FPS değerlerine sahip Birçok oyunu oynayabilirsin hmm. Ama benim oyunum oyna Her şey senin için Kasalar açıklamada Lan Eray Eve gitme Bende 3060 var Umurumda değil Vakti geldim Artık Arıban oyunu bitirme sayacağım. zamanı. Gerçekten eklemek istediğim birçok farklı seçim ve gidiş yolu var. Ama iki günde ancak Erzurum'daki camiyi yapabilirim. O yüzden... <laughs> daha küçük detayları halletmek için etrafı atmosfer Ben Erzurum 2'yi çıkaracağım lan ben yapacağım aman akoyim Sesleri ekledim Ve Ay, Türkiye görürüm. dünyanın yüzde birini oluşturduğu için global açılmam lazım hmm, Weird road is empty I think there is an event today Evet utanç verici Oyuna spoiler olmasın diye söylemediğim ...üç farklı sonlar koydum Ve oyunu açtığımızda oyuncuları karşılamak için Ana menü tasarlayıp butonları koydum bir günüm kaldı ve daha çok şey lazım. Gidiş yollarını istire. Ev içinde şarj aletim. Telefon için bulmacam. Çıçık flamasım Kıyafet giyme ve işime etkinliği. Bilgisayarda dinozor oyunun aynısı. Arı sokağa parkur. Daha çok model. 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 Tamam model. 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 Hayır hayır hayır. hayır, hayır. Şimdi ağrıdı. Hadi bakalım. Geldi 30. gün. Elimden geleni yaptım ama oyun bitmedi. Bitti ama bitmedi. Normalde 10 farklı sona sahip derin hikayeli, Beyin yakmalı büyük bir oyun tasarlayacaktım. Ama 30 günde elimde çok az seçimi olan daha kısa bir oyun var. Ve binlerce başaramadığım kod yanı. Sınırım oyun yapmak kolay değil. Hele seçim tabağında olanından. Ama yine de bu oyun 700 TL değil. <laughs> Artık bedava oyun oynayabilirim. Oyuna ekledim üstlükten sonra ikonuna fasulyemizi koydum. Normalde oyunu Steam'e koyacakken Gabe 100 dolar istedi. O yüzden oyun herkesin bedava indirebileceği bu sitede. Oyunu mu oynamak istiyorsan videonun altına bak. Bu gir ve indir. Merak etme içinde bir ufak. Gabe'in sonunda sanırım oyun yapmayı öğrendim. Tek işi bu işe bulaşmak gerçekten abi. 100 dolar mı istiyormuş Gabe'in pezosu? Hı Ulan yazık lan sen bu sektöre girerken bu insanlara ne vaatlerle girdin ya. Ama elimizde yine de benim için güzel bir oyun var Artık fasulyemiz sokaklarda rahatça dolaşabilecek Kendime gurur duyu... Yok tamam Oyun için yorumunu bekliyorum Size iyi oyunlar ve bana da sonsuz uyku zamanı Artık oyun yapma reseptörlerimi kapatıyorum Ama kim bilir eğer beğenirsen belki büyük bir oyuna girişirim Şans ver... Ne yapalım deneyelim mi ya be? Dene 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 de